Bugün sizlerle birlikte konumuz Formula bir ve özellikle Charles Leclerc olacak, Ferrari'nin durumu olacak ve Ferrari Sainz'a erken mi yol verdi acaba sorularına cevap arayacağız. Yani sakın kaçırmayın, takipte kalın. Şimdi aslında birçok konu başlığı var. Ne oluyor Ferrari'de? Leclerc neden yavaş ve Ferrari Sainz'ı erken gönderme kararı mı aldı? Acaba biraz daha mı beklemeliydi? Hamilton kararı doğru mu? Sezonun başından beri Ferrari'de Charles Leclerc neden yavaş gibi sorulara cevap arayacağız. Bence böyle etap etap gidelim. Önce bir araca bakalım. Bir aracın durumu ne? Neler değişmiş? Araç nerede kuvvetli? Nerede zayıf? Onlara bakalım diyorum. Ondan sonra diğer konulara bakmak daha doğru olacak diye düşünüyorum. Şimdi S F yirmi dört. S F yirmi dört nasıl bir araba? S F yirmi dört kesinlikle geçen seneye göre çok daha iyi bir araba olduğunu söyleyebiliriz. Peki nesi daha iyi? Yarış hızı kesinlikle daha iyi. Hani bu geçtiğimiz yarışlara da bakarsak bence araç daha az zorlanıyor ve yarış hızında, yarış temposunda sıkıntı çekmiyor. Telemetrelere de bakarsak geçen seneye göre bayağı bir hızlanmış araç görüyoruz. Lastik sarfiyatı da Ferrari çözmüş gibi gözüküyor. Gene yarış içerisinde ve yarış temposunda neredeyse en az lastik harcayan araçlardan bir tanesi ve Cidde'de de hatta Red Bull'dan daha iyiydi bu konuda. Beni gerçekten çok şaşırtmışlardı ve genel anlamda baktığımızda da Japonya'da bile az lastik harcayan bir araç vardı bence ve hani gene telemetrelere bakarak sıralamalarda hiç fena değil. Tabii ki onlara yetişen bir Aston Martin de var ama yani genel olarak Ferrari yarış hızı ve lastik sarfiyatı konusunda sıkıntı çekmiyor. Geçen sene takım patronu Vasseur pilotları dinleyeceğini ve araç yaparken onların isteklerini dinleyeceğini söylemişti. Burada da pilotlar denge istiyordu. Kullanılması daha rahat bir araç istiyordu. Ve nitekim bu da genel anlamda böyle olmuş gibi gözüküyor. Hani spin atan Sainz görmüyoruz aslında bakarsanız. Ya da kum havuzuna oturan Sainz iki bin yirmi ikide olduğu gibi. Her iki pilota da rahat bir araba vermeyi başarmış bir Ferrari var aslında işin sonucundan bakarsak bugün. Bunları yaparken Ferrari'nin tek turda sıkıntı çektiğini görüyoruz. Peki Ferrari yarış hızı için S F yirmi dörtte her şeyi doğru yaparken tek turda biraz hatalar yapmış ve biraz da ödün vermiş gibi gözüküyor ve araç nedense tek turda o geçtiğimiz yıllardaki böyle muhteşem hızına sahip değil ve pilotlar her ikisi de bu arada Charles'da, Sainz'da tek turda geçen seneye göre daha yavaşlar. Bu da şimdiye kadarki olan yarışlardan gördüğümüzden yola çıkarak söyleyebileceğimiz bir gerçek. Peki ne oldu? S F yirmi dördün bu tek tur hızına ne oldu? Mesela Poleman neden bu aracı kullanmak bu kadar rahatken tek turda aracın suyunu çıkartıp en iyi süreleri elde edemiyor? Ve hatta ve hatta takım arkadaşı Sainz aslında tek turda ondan daha hızlı. Neden? Neler oluyor? Gelin bir de buraya bakalım. Şimdi tabii ki Charles daha çok göze batıyor çünkü adamın lakabı Poleman. Sainz de aslında geçtiğimiz seneye göre tek turda bu araçtan istenileni tam olarak veremiyor. Charles Leclerc için ise durum aslında biraz lastik hazırlamayla alakalı. Tamam, hani Ferrari'nin taktiksel hataları da oldu. Bazen işte Charles'a fazla güvenip kullanılmış lastikle çıkarttılar. Aman lastik saklayalım durumları da oldu. Bu açıdan da Charles zorlandı. Fakat asıl zorlandığı yer bence lastik hazırlama ve lastik hazırlama turu. Ferrari görünüşe bakılırsa tek turda lastikleri hazırlamak açısından çok iyi değil ve o istenilen böyle yere basma kuvvetini Charles bu yüzden bütün bir tura yayamıyor. Bakıyorsunuz işte bir sektörde çok hızlı, öteki sektörde lastik artık fazla ısınmış ya da yol tutuşunu kaybetmiş. O yüzden de üçüncü sektörde mesela zorluk çekiyor. Charles'dan da konuşmalarında duyarsınız. Tur bir araya gelmedi, en iyi tur bir araya gelmedi. İşte burada lastik hazırlamanın ve lastik ısılarının önemli olduğunu düşünüyorum. Ben burada Charles Sainz'e göre daha kötü bir iş çıkartıyor diyebilirim ve Charles'ın da hani ne kadar tutunma olduğunu hissetme açısından Sainz'dan daha iyi bir pilot olsa da hazırlık açısından bu sezon gerçekten çok iyi değil. Burada Ferrari'nin ona bir yardım etmesi gerekiyor gibi gözüküyor. Şimdi geçelim böyle Charles Leclerc mi iyi, Sainz mi iyi, böyle hani ben verilerle konuşacağım arkadaşlar. Sainz'ı evet seviyorum, sevmiyor değilim. İkisi de Ferrari pilotudur ve zaten aslında çok ekstrem bir şey olmasaydı Sainz'ı da Ferrari'nin göndereceği yoktu. Çünkü istikrarlı ve iyi bir pilottu. Puan kazandırıyordu ve iş başa düşünce çıkıp da yarışta kazanabiliyordu işin gerçeği. Fakat işte çok ekstrem bir şey oldu ve Hamilton faktörü ortaya geldi. Neyse burayı fazla uzatmadan Leclerc Sainz'e karşı Ferrari'de demek istiyorum ben. Şimdi sıralama turlarına bakarsak kırk dörde yirmi beş Leclerc önde. Yani totalde yüzde altmış üç nokta sekizini sıralama turlarının Leclerc önde tamamlamış. Ön sırada başlamak Leclerc yirmi altı kez, Sainz on iki kez. Bu da demek oluyor ki beraber çıktıkları tüm yarışların yüzde altmış sekiz nokta dördünü Charles önde başlamış. Yarış önde bitirmeye gelirsek de otuz bire yirmi bir. Burada da beraber çıktıkları yarışların yüzde elli dokuz nokta dokuzunu Charles önde bitirmiş oluyor. İstatistikler şu anda bunu söylüyor. Bu sene gerçekten çok çetin bir çekişme olacak. Çünkü Sainz takımdan gönderildi. Leclerc ise kaldı. Sainz'da koltuk bulma heyecanı da var. O yüzden Leclerc'e saldıracaktır. Çin Grand Prix'sinde olduğu gibi. Şimdi matematik Charles'ı gösteriyor. Aslında Ferrari de Sainz'ı göndermek istemezdi. Hiç kimsenin beklemediği çok ekstrem bir şey oldu. Hamilton dedi ki ben Mercedes'ten ayrılıyorum, yeter. Tabii ki yani bunu ulu orta söylemedi ama Hamilton'ın Mercedes'ten ayrılması da çok ekstrem bir durumdu. Baktığımızda onca başarı, onca sene ve ben Mercedes'ten ayrılmam neredeyse diyen Hamilton tabii ki Ferrari olunca evet diyecektir. Geçmişte Ferrari olunca evet dememişti. Bunların da sebepleri var. Ferrari o kadar iyi değildi. Peki şimdi ne oldu da Hamilton evet dedi? Bence bunun cevabı çok basit arkadaşlar. Mercedes'te bir şeyler bir araya gelmiyor. iki bin yirmi bir sezonundan sonra iki bin yirmi iki sezonunda kurallar değişmişti hatırlarsanız. Oradaki kural değişikliklerine itibaren bugüne kadar Mercedes elinden geleni yapıyor. Hatta James Allison'ı getiriyor. Fakat araç iyileşme yerine kötüleşme gösteriyor ve sezon içerisinde Aracı güncelleştirerek güncelleştirerek yetişmeye çalışıyorlar. Fakat şampiyonluk savaşı verebilecek bir araç olmadığı için bence Hamilton'da artık bir Ferrari'ye gideyim. Orada hiç değilse yarış kazanabilen bir araba var. Beraber çalışırsak belki şampiyonluk gelebilir de diye düşünüyor olabilir. Hiçbir şey olmazsa da tüm büyük pilotlar gibi Ferrari'de de kullandım arkadaş, oradan da emekli oldum diyecektir. Sainz'ın şanssızlığı da işte böyle bir dünya şampiyonunun kararına denk gelmek oldu. Sainz o yüzden bence Ferrari'den gönderiliyor. E yani şimdi bana da sorsanız Sainz mı Hamilton mı? Yani Hamilton diyeceğim ben de. Evet arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Hamilton geçmesi Ferrari'ye doğru bir karar mı? Sainz'ı erken mi açıkladılar? Belki erken açıkladılar. Bana bunları yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü öteki taraftan Hamilton'ın motivasyonu kalmadı ve formsuz gözüküyor. Bu yandan da Leclerc'e saldıran deli gibi bir Sainz var. Yani Ferrari açısından durum biraz böyle bir çetrefilli gözüküyor. Peki sizce gene hangi pilot daha iyi? Leclerc mi, Sainz mı? Buna da bir ayrıyetten bir oylama da açmayı planlıyorum ama sizler aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, benim Ferrari, Leclerc, Hamilton üçgenindeki görüşlerim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olur, o zil tuşuna basmayı da unutmamanızı hatırlatırım. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.